Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayız ve bugün arkadaşlar Minecon dünyasında hayatta kalmacı oynuyoruz. Yanımda İdil var. İdil hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay bir dakika envanterim.
Arkadaşlar biz video kaydını başlatmayı unuttuk.
Bak, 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 bakın götüme bakın, götüme bakın, götüme.
<laughs>
Bakın Elytra'nın güzelliğine. Aa!
Bende de var aynı.
Yo seksi normal. Benimkisi kanat.
Oğlum bak.
Bende normal gözüküyor o zaman.
Şimdi şu bloğu kıracağız. Benim görevim. Kanka o sandığı ben açacağım, geçmiş olsun.
Ben burada inek döven mi?
Ha, inek döv kanka, yemek lazım.
Tamam, ben inek dövüyorum. Geber.
Ben de bir asır süren blok kırma şeyine girdim.
Geber. Geber.
Kanka senin sesin çok duyulmuyor ya. Daha yakına gelmen lazım. Dan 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 dan.
Zor zor zor. Zor zor. Zor zor zor. Burada da ananı bir şeyler ses duydum.
Kırıl artık.
Oğlum şu ineklerin nefes alıp verme sesleri çok kötü.
Kırdım. Açtım.
Nerede?
Kedi çıktı.
Kedi mi?
Kedi çıktı.
Kedi yumurtası mı?
Ha, kedi yumurtası.
Hadi kedimiz olsun.
Balığımız yok.
Ama kedimiz olsun.
Kanka güneş batıyor. Kanka gir yatak. Hiç uğraşamam canavarlarla.
Gelebilirsem gireceğim.
Gel.
Evet arkadaşlar, bu yatak sistemini ben yaptım. Ne düşünüyorsunuz? Gece olmamış ki oğlum.
Oğlum dur, olacak şimdi.
Bizim lapis lazulimiz var mı? Peki.
Lazuli yok.
Bu chestleri açamıyorum oğlum.
Hadi ya, açıl artık. Ay uyu. Şu an dinlenemezsin, yakında canavarlar var.
Monsterlar var. Can. Ay. Aa! Aa!
Aa!
Aa!
İdil! İdil!
Aa!
İdil yukarı çık! İdil!
Ya boş ver, eşyalar bende kalıyor zaten.
<laughs>
Ya geber oğlum ya, geber geber. Vur vur bana, vur bana.
O vur kanka, vur vur. Yaparız yaparız.
Vur bana vur.
Allah!
Kanka bize bakıyor musun? Ha, tamam, vardı. Sen, aa tamam dur yatağım oradan doğdum.
Allah! Allah! Allah!
Tamam öyle öyle, sıkıntı değil. Sen de bir buraya koydum ben.
Kanka yatakları yukarı koyalım. Biz uyuyamıyoruz.
Kanka ben koydum bak.
Uyudum ben. Uyu.
Nereye koydun?
Ben yukarı koydum.
İnşallah birisinin doğum günü kutlanıyor.
<laughs>
İyi ki doğdun Lisa falan diyorlardı şöyle. <laughs> Blackpink'ten de Lisa Türkiye'ye geldi. Tamam hani. Doğum gününü kutlamak için.
Bruh.
Harbiden burada. Şimdi
Bakayım canavar doğmuş mu? Doğmamış.
ama ben
Canavar.
canavar canavar canavar.
Canavarı biliyor musun?
Yo. Canavarı bilmeyenler bu videoyu izlemesin ama dermişim kanka herkes izlesin bu videoyu.
Tavuk. Kemik bloğu yapabiliyoruz. 64 tane kemik dozum var. Ne güzel. Kanka biz hiç odun falan pataklamadık.
Evet, pataklamadı. Aa, yün buldum.
Hadi gidelim. Yine şey yapalım kanka.
Acaba oraya uçabilir miyim?
Uçamayız. Firebird lazım.
Ben deneyeceğim. O sırada hemen hileleri açıp Firebird alan ben.
Kanka yapma.
Yapmayacağım zaten. Hemen şövalyenin üstüne çıkıp orada hemen uçabilirim.
Lan uçuyorum ben hala.
Nereye uçuyorum?
İdil ben uçuyorum. İdil bana bak.
Nereye uçuyorum? Oh, nereye uçuyorum ben?
Geberiyorum. Yok uçmuyorum. Geberiyorum şu an. Oraya kadar geçebilir miyim? Hayır, hayır, hayır.
Aga be.
Aa!
Ana.
Aa, orada doğamıyoruz.
Nereye? Evet.
Aa.
Aa.
Kanka ben öbür dünyaya uçuyorum, tamam mı? Sen gel, sen de benimle. Gel İdil.
Ben biraz aşağı düştüm kanka. İzin verirsen.
Tamam gel. Hazır mısın? Şuraya uçuyoruz.
Hayır.
Haydi Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıya geldin. Neden aşağı gidiyorsun?
Aa, hadi, hadi, hadi.
Ben geldim.
Helal. Aç o sandığı.
As ya düştüm.
Aferin sana.
Kanka duracak yer yoktu ama.
Su var orada, su tutunuruz.
Salak, suya tutununca da düşüyorsun.
Uy, uy, hadi.
Lebe do it for you.
Hayır, tutunamadım ya. Aa, bende su kovası var, su kovası. Kanka su kovası var bende. Ben suyu koyabilirim.
Tamam.
Ben unutmuşum, bende su kovası var.
Ben şöyle bilgisayarı geri alayım.
Lan Elytra'yı açmayı unuttum. Geri zekalı ben.
<laughs> Ben de. Arkadaşlar şu an oyun sesi geliyorsa ben oyunu sesli oynuyorum.
<laughs> Uy, hadi, hadi, go, let's go. Let's go, suyu koydum. Koyamamışım.
Bok koydum.
Hayır.
Bok koydum suyu. Aa ben hala aa ben düşüyorum.
Hayır ya. Tamam koyacağım bu sefer, koyacağım.
Kanka ben bir uçuyor gibiyim. Ben bir düşüyor gibiyim.
Bu sefer koyacağım arkadaşlar. Hazırım.
Ay burada hem... Kanka.
Uçacağım. Uç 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 uç.
Lava içinde yüzmeye çalış.
Koyamıyorum ki. Koyamıyorum.
Kanka lava içinde Çalıştım.
Aa. Oğlum bu bölüm bok geçiyor bu arada.
Berbat bir gün diye bölüm ismi koy o zaman.
Yok lan part 1 falan koyacağım.
Berbat bir gün part 1. Ay, ay, ay.
Koydum. Ay niye koyamıyorum ya?
Düşmedim, düşmedim ve ben içerideyim.
Kanka şeyi al, sandık.
Aa! Ya oranın üstünde durmak imkansız ki alabilmem için.
Guardiyanlar mı var?
Hayır, gardiyanlar yok. Aa, burada ben yanlışlıkla bir tane elitrayı dünyanın boşluğuna attım.
Hey.
Ama bende daha iki tane daha var.
Has. Kanka gardiyan var burada.
Nasıl? Daha
Oğlum tam blok koydum, gelebilirsin.
iki saniye önce yoktu orada gardiyan.
Oğlum şey var, spawner var.
Spawner'ı kır.
Kıramam ki, bu şeyim yok, kazmam. Allah siktir, çekiliyorum.
Ben nasıl açıyorum?
Kanka blok koydum. Gelebilirsin.
Tabii yukarı çıkabilirsem. E bu minik gardiyanları mı diyorsun?
He.
Aa! Ya ben düşüyorum aşağıya. Gardiyanlar beni çekiyor kendine. O da bir boka yaramıyor anasını satayım.
Ben sandığı açayım mı?
Kanka gardiyanlar beni çekiyor.
Allah. Tam çeksinler işte, sana geliyorlar.
Gardiyan siktir git. Salak çekmesinler. Canımı da götürüyorlar o arada.
He. Oğlum ben bunların yanındayım, bana bir bok yapmıyorlar.
Az siktir ya. Yeni yeni daha çıktım.
Yeşil beton buldum.
Çıktım.
Oğlum bir çık ya, siktir git.
Çıktım. Çıktım.
Aa! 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 Çekiliyorum. Tövbe tövbe. Aa!
Ay çekiyor. Ay çekiyor diye bağırarak açma.
Aa! <laughs> Geberiyorum.
Ay çekiyor.
Aa!
Çekme lan beni. Eyvah bir bok yok. Uçtum.
Allah geberdim kanka ben.
Uçabildim güzel. Kanka bir tane daha tek buldum. Ama çok giremeyecek yerde.
Kanka ben
Oha! Bizim base'in tam altında Steve görüntüsü var bak.
yeni mi görüyorsun?
Evet, çünkü ben daha ilk kez oynuyorum Minecraft'ı.
Hayır lan, ben ölünce görmüştüm. Neyse biz hiç kasılmadık. Ağaç falan kır kanka.
Bir dakika salın.
Sen odunları versene bana.
Aa doğru, bende 64 odun vardı. Kanka attım buraya.
At kanka bana. At. Hı.
Attım arkanda.
Teşekkür ederim. Şimdi biz direkt taş devrine geçek.
Crafting. Taş devri.
Hı hı. Hı hı.
Abi zombi sesi geliyor bak, ben korkmaya başlıyorum.
Tam sakin. Al kanka, kazma yaptım. Sen bizim için taş kır. Taşçı başısın sen.
Ben niye taşla başım? Taşlarla alakam yok.
Çünkü ben daha çok geliştirme yapacağım.
Kanka ben tekne buldum, tekne gittim bile.
Ha ne çıktı?
Yeşil yün.
Kanka yukarına kazma atacağım.
Kanka burada şey de var.
Ne var? Al. Attım sana kazma.
Aa, geldi.
Sen taşçı başı lan. Oğlum bunları kırma. Terakota ne işimize yarayacak?
Yukarı çıkmana yarayacak.
Allah'ım ya. Al. Hop. Oğlum su var burada, su.
Ben hem parkurcu başıyım oğlum.
Aa demir var lan burada.
Demir mi lan nerede?
Şey yukarıda. Gel bak şu mağarada. Ama tahta kazmayla kırılmaz demir, biliyorsun değil mi?
Biliyorum kanka, senden daha fazla Minecraft oynamışlığım vardır benim.
Ama benim daha fazla Minecraft bilgim var.
Kaç yaşından beri oynuyorsun?
Kanka o yaş yıl oynamakla değil, bilgisayar. Ben şu an 9 yaşımdan beri.
Heh, tamam sen 9 yaşından beri oynuyorsun. Ben 4 yaşından beri oynuyorum. Ben basketbol oynamışlığım bile var.
Taşçı başı. <laughs> Sen de mi gürültü yapıyorsun?
Efendim?
Burada tarlamız var mis gibi. O patates var burada. Havuç var.
O ne lan? Ha.
Rahip.
Aa! Chest buldum lan yanlışlıkla.
Aa, ne çıktı?
Gül.
Ve boya.
Geleneksel ikilimiz.
Değil mi? Neyse bunları çıkınca koyarız.
Aa, bu buraya mı düşüyor ananın? Ya Allah senin cezanı versin, ödümü kopardın.
<laughs> Al tohum.
Abi izin ver lan. Ha.
Geberme. Allah!
Gebermem ben, gebermem.
Aa sandık chest.
Nerede?
Şurada. Aldım. Oh my god, şuraya bak. İdil. İdil şuraya bak. Alo.
Tamam dur geleceğim de bakacağım ben.
What the? Aa boğuluyorum. Allah boğuluyorum, geberiyorum.
Oh maşallah.
Allah. Dur lan, benim kaskım vardı. Ha boğulmuyor.
Düştüm.
Geberdim.
Ben de düştüm.
Tamam benim boğulmamak için şeyim var. Kaskım var.
Oh. Bir tane.
Kanka o kaskı sana vereyim mi? Çünkü sen
Ha, aynen ben şey kaskçı başıyım ben.
10 saniye suda nefes alma şeyi var. Al.
Kanka ver, ben kaskçı başıyım.
10 saniye suda nefes alabiliyorsun.
Nereye verdin mi lan?
Verdim arkanda. Tamam sen şimdi git taş kaz bize.
Ay ne vuruyorsun oğlum? Peki. Ha, pardon yanlış tarafa.
Ay.
Yanlış tarafa gittim. Yanlış taşı kazdım gittim. Ya da 24 taş anasını satayım
<laughs> Cobblestone generator da yapabiliriz. Ama gerek yok.
Ay.
Kanka geberdin mi?
Düştüm. Hayır düştüm. Aa, düşer hemen. Al. Şöyle al. Şöyle al. Hadi kırıl artık.
Kanka kır, ben aşağıdayım, bana gelir. Kır, bana gelir. Kanka sen taş kaz, bizim için demir falan alabiliriz.
Geldi mi sana?
Geldi.
Tamam. Birazdan geliyorum.
Oğlum çok pis boğulmuşlar var lan.
Bir şey oluyor oğlum. Pukla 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 diye ses geliyor.
Ha, boğulmuş var.
Nerede, aşağıda mı?
Ha, aşağıda. Sen suda nefes alabiliyor musun şu an?
Abi kolum ağrıdı.
Kanka gece oluyor.
Kanka kolum ağrıdı bir dakika.
Çok yaşa.
Sen de gör. Siz de görün.
Aa, yukarı çıkamıyorum, kahretsin.
Ay bok.
Dur su. Su koydum.
Hayır kız şuradan çıkacaksın.
Aa! Geberdim.
Aptal. Arkadaşlar bazı insanlar okulda zeki olabilir ama gerçek hayatta sakat.
Ya sus ya. Hadi uyuyoruz.
Ve de ayrıca okulda zeki olmak sizin her yerde zeki olduğunuz anlamına gelmez.
Geberiyorum. Neyse kanka sen taşları ver bana, taşları ver.
Tamam. Oğlum benim Valorant hala güncelleniyor anasını satayım.
Tamam, taşları ver.
Aa dur bir dakika. Ha. Neredesin? Taş kazmadım ki ben.
Lan taş kaz dedik ya sana.
Ha aa, yok tamam yokmuş.
Lan!
Yok hiç yok. Aa nasıl oldu o?
Bilmem attın mı lan sen?
As atmadım. As atmadım. At atmadım.
As atmadım.
As atmadım. Has atmadım lan. Yalan söyleme.
Bilgisayardan sesler geliyor.
Oyun oynuyorum şurada ya.
Geberiyor bilgisayar. Oğlum ne ara 11.30 oldu lan saat?
Bilmiyorum. Bir gibi gidecekmişiz.
Kanka chips alalım mı chips?
Yok ki bizim evde çipiz.
Annem chips alın dedi.
Ben çıkıyorum.
Çık. Arkadaşlar biz sunucuya bağlanamıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve de bye bye.